Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Üslü sayıların ufak bir konu anlatımını ve birkaç soru tipini ilk videomuzda görmüştük. Şimdi de diğer soru tipleriyle devam ediyoruz. Sorumuza bakacak olursak şöyle bir soru vermiş. Şimdi bunların hepsi 2'nin kuvveti olduğu için hepsini 2'nin üzeri şeklinde yazalım. 2 üzeri 5 çarpı 4 2'nin karesidir. 2'nin karesinin 4. kuvvet demiş, bölü 8 de 2'nin küpünün karesi vermiş. Düzenlersek 2 üzeri 5, biz kuvvetin kuvveti olduğu zaman üslerin çarpıldığını biliyorduk. Dolayısıyla 2 üzeri 8 eder burası. Yine aynı şekilde burası da 2 üzeri 6 eder. Şimdi yine tabanları aynı çarpım durumunda iki sayı olduğu zaman üslerin toplandığını da biliyoruz. Dolayısıyla 2 üzeri 8 artı 5'ten 13 bölü 2 üzeri 6 eder. Buradan da bölüm durumunda da üslerin çıkarıldığını biliyoruz. 13 eksi 6'dan 2 üzeri 7 eder. Yine bir diğer soru tipimiz. Şimdi bunu da yine bunları da 2'nin kuvveti şeklinde yazarsak 2 üzeri x artı 1 çarpı bu 2'nin karesidir demiştik. Bunun şöyle parantezli yazayım. X eksi y artı 2 eder. Bölü 8'de 2'nin küpüdür. X eksi y eder. Şu 3. Şurayı bir düzenleyelim. Ya da şöyle gidelim. 2 üzeri x artı 1'in 2 üzeri x çarpı 2 olduğunu biliyoruz. Çarpı burayı da açarsak hem dağıtalım hem de açalım. 2 üzeri 2x var burada. 2 üzeri eksi 2y var. Artı, artı değil çarpı 2 üzeri 2 çarpı 2'den 2 üzeri 4 var. Bölü deyip yine bunu da hem dağıtalım hem de yazalım. 2 üzeri 3x çarpı 2 üzeri eksi 3y. Şimdi şöyle yanına bir tane yazalım. Burada bir tane 2 üzeri x var, bir tane de 2 üzeri 2x var. Dolayısıyla bu 2 üzeri 3x eder. Çarpı şurada bir tane 2 üzeri eksi 2y var. Çarpı burada 2 üzeri 1 var. Burada da 2 üzeri 4 var. Topladığımız zaman da 2 üzeri 5 eder. Burasını aynı şekilde yazalım. 2 üzeri 3x çarpı 2 üzeri eksi 3y. Şimdi 2 üzeri 3x'ler birbirini götürür. 2 üzeri burada eksi 3y var. Burada da eksi 2y var. Şimdi biz pay kesirli olduğu zaman bölüm durumundayken bu paydadakinin negatif olarak yukarı geçtiğini biliyoruz. Dolayısıyla 2 üzeri eksi 2y eksi eksi 3y yapar.
Toparlarsak çarpı şurada da 2 üzeri 5 vardı. Onu da aynen alalım. Eksi eksi pozitife döner. Yani artı 3y eksi 2y eder. Dolayısıyla 2 üzeri y çarpı 2 üzeri 5 olur. Burada üslü sayılar sorularında açık halini istemez, toparlanmış halini ister genelde. O yüzden çarpım durumundaysa üsler toplanıyordu. Dolayısıyla 2 üzeri y artı 5 olur. Diğer sorumuza geçecek olursak direkt rakamsal olarak vermiş soruları. Şimdi biz üsler aynı iken ortak parantezde yazabileceğimizi biliyorduk. O zaman 6 bölü 8'in 10. kuvveti demek oluyor bu. Çarpı aynı şekilde 12 bölü 9'un 12. kuvveti oluyor. Eşittir. Şunları 2'ye bölerek sadeleştirirsek 3 kalır. Bölü 4 kalır öbür tarafta da üzeri 10 çarpı. Bunları da 3'e bölerek sadeleştirirsek burada 4 kalır. 9 bölü 3'ten de 3 kalır. Şöyle yapalım. Üzeri 12. Şimdi formüllerden hatırlayın. A bölü B, B bölü A şeklinde bunlar birbirinin çarpım olarak tersidir. O yüzden şunu ters çevirerek yazalım. 3 bölü 4 üzeri 10 aynı zamanda biz biliyoruz ki 4 bölü 3 üzeri eksi 10'a eşittir. Çarpı bu da 4 bölü 3 üzeri 12. Şimdi tabanlarımız aynı olduğu zaman çarpım durumunda üsler ne yapıyordu? Toplanıyordu. 10, 12 eksi 10 ne yapar? 4 bölü 3 üzeri 2 yapar. Bunu da açarak da yazabiliriz. Bu şekilde de yazabiliriz. 4'ün karesi 16 bölü 3'ün karesi 9'dur cevabımız. Bir sonraki sorumuza bakacak olursak 10 üzeri x'in 3 olduğunu vermiş ve bize 10 üzeri x'in 3 olduğunu vermiş ve bizden şu eşitliği istemiş. O zaman şimdi biz 25'in 5'in karesi olduğunu biliyoruz. 5'in karesinin x'inci kuvveti bölü. Şunu da ayırarak yazarsak 2'nin küpü çarpı 2 üzeri eksi 2x eder bu. Şöyle kuvvetin kuvveti olduğu zaman çarpabildiğimizi biliyoruz. O zaman 5'in 5 üzeri 2x yapar bölü 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri eksi 2x. Şimdi 2 üzeri eksi 2x'in 1 bölü 2 ya bu. Paya artı 2x olarak geçtiğini biliyoruz biz. O zaman tekrar yazalım. 5 üzeri 2x çarpı 2 üzeri 2x eder bölü 2 üzeri 3 olur. Üsler aynı iken biz tabanları çarpabildiğimizi biliyorduk. O zaman 5 çarpı 2'den 10 üzeri 2x bölü 2 üzeri 3 olur. Biz böyle bir durumda şurada çarpım halinde ya, bunları Ayırabileceğimizi biliyoruz. Yani bu 10 üzeri 2x 10'un x'inci kuvvetinin karesidir biliyoruz ki. 2 üzeri 3 de 8'dir. Bunu da böyle yazabiliriz. Eşittir. 10 üzeri x'in 3 olduğunu biliyoruz. 3'ün karesi yani 9 bölü 8'dir cevabımız. Evet, soru tiplerinin devamı gelecek. Üslü sayılarla ilgili bu kadar değiller. Destek olmak için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Daha fazla soru çözümü için takipte kalın. Hoşça kalın.